Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda TENSE reaktif güç kontrol rölesini inceleyeceğiz. Ee, bu ürünümüzün modeli R G T M T on sekizmiş. Yani üzerinde on sekiz kademe bulunan bir reaktif güç kontrol rölesi. Artı üç kademe de arkadaşlar şönt reaktör sürücümüz için çıkış vermekte. Burada görüyoruz arkadaşlar, çalışan sistemimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yani dokuz kademesi kullanılmakta. Şurada arkadaşlar yine e, Kahl markasında olduğu gibi birinci kademede kaç faz olduğunu gösteren üzerinde çizgiler var. Üçer tane olunca şu çizgi renklerine bakabilirsiniz. Üçer tane olunca üç faz, bir tane olunca bir faz. Ve arkadaşlar hangi faza bağlı olduğunu görebiliyoruz. Mesela dördüncü kademe R, beşinci kademe S, altıncı kademe de T fazına bağlıymış. Burada da bunları görebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu reaktif güç kontrollerimizde yeni bir değişiklik yapmışlar. Ee, ekran dokunmatik. Bunu ilk defa görüyorum. Ee, ilk defa kullanacağım. Size de bir video çekip hazırlamak istedim açıkçası. Burada arkadaşlar ölçümler dediğimizde e, buradaki akım, gerilim, toplam değerler, kosfi, oranlar hepsini görebiliyoruz arkadaşlar. Bakalım isterseniz. Bakın toplam güçler arkadaşlar. Şu anda iki nokta doksan dokuz kilowattlık bir e, gücümüz varmış arkadaşlar. E, sıfır nokta yüz on ikide kilovarlık bir arkadaşlar reaktif gücümüz varmış. Tekrar ölçümler deyip burada arkadaşlar kosfi'yi görebiliyoruz. L bir fazı, L iki fazı, L üç fazını tek tek görebiliyoruz. Yine ölçümler dedim arkadaşlar. Kademe değerleri diyebilirim. Hangi kademede kaç kilovarlık bir yük var onu görebiliyoruz arkadaşlar. birden beşe kadar, altıdan ona kadar, on birden on beşe kadar ve arkadaşlar on altıdan on sekiz artı T C R dediğimiz yani şönt reaktörler için güç değerleri gösterilmekte. Buradaki şöntlerimiz arkadaşlar beş kilovarlık ama e, ölçüm değerleri dört nokta yetmiş sekiz, dört nokta elli dokuz, dört nokta seksen beş değerlerindeymiş arkadaşlar. Tekrardan ölçümler diyorum. Burada ölçmek istediğiniz, bakmak istediğiniz her şeyi görebilirsiniz. Ölçümler iki dediğimizde arkadaşlar yine güç faktörünü görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar. Buradaki L üç fazı şu anda güç faktörü arkadaşlar e, ayarlanan değerlerin altında. Onu kendisi sistem düzeltecek, revize edecek. O anlığı gösteriyor. Arkadaşlar ölçümler kısmı bu kadar. Ana sayfada ayarlar kısmına bakalım. Kademeleri manuel devreye aldırıp alıp çıkarmayı görelim. Kademe değerlerine girmeyi görelim. Ayarlar diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce reaktif güç kontrol rölemizi ayarlama yapmak istiyorsak arkadaşlar trafo oranıyla başlıyoruz. Akım trafo değerine girebiliriz arkadaşlar. Bizim mevcut sistemde kullandığımız akım trafo oranımız iki yüze beştir. Burada istersek arkadaşlar bu değeri arttırıp azaltabiliriz arkadaşlar.
Burada arkadaşlar X beş ve X bir hangi kısma bağlı olduğunu gösteriyor. Reaktif güç kontrol rölemizin arka tarafında arkadaşlar hangi kısma bağlı olduğunu gösteriyor bize. Bunu oradan kontrol edebiliriz. Buradan onaylıyorum arkadaşlar. İstersek arkadaşlar herhangi bir akım trafosuna müdahale ettik, değişim yaptık, bir sorun oldu, yenisini takmak zorunda kaldık. Burada akım trafo testini başlat var. Bunu başlatabiliriz. Kendisi üç kademe devreye alıp e, akım trafo uçları doğru mu yanlış mı olduğunu bize söyleyecektir. Şimdi kendisi otomatik yapıyor. Tekrardan devreye alacak kademeleri. Bakın arkadaşlar kademeleri devreye aldıkça şu L bir, L iki, L üç akımlarında arkadaşlar e, artış olduğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar bağlantılar öğrenildi diyor ve L bir, L iki, L üç hepsi arkadaşlar doğruymuş. Burada bize onu söyledi. Bağlantıyı onaylıyoruz arkadaşlar. Tekrardan ana sayfaya dönüyor. Buradan ana ayarlar diyorum. İkinci bakmak istediğim yer arkadaşlar kademe kısımları. Bu kademe kısımlarında arkadaşlar zamanlar dediğimde kademeyi ne kadar süreyle devrede alsın, ne kadar zamanda bıraksın, ne kadar deşarj edilsin sürelerin hepsini burada ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bu değerler ideal. Onaylıyorum bunları. Otomatik ölçüm. Eğer arkadaşlar ben e, birden dokuza kadar olan kademelerimi ölçmek istiyorsam veyahut da artık birden on beşe kadar siz kaç kademe kullandıysanız, bakın şunu çarpıların üzerine tıkladığımda arkadaşlar onay işaretleri geliyor. Belli periyotlarla böyle yaparsak arkadaşlar, çünkü kondansatörler kullanıldıkça e, güç değerleri düşer. Bunu böyle yaptığımda e, yeni değerlerini reaktif güç kontrol rölesi hafızasına yazacaktır ve daha iyi bir kompansasyon sağlayacaktır. Başla dediğimde arkadaşlar tek tek kademeleri devreye alacak, ölçecek ve şuradaki güç değerlerini bana gösterecek. Birinciyi ölçtü, ikinciyi ölçtü, üç kademe varmış ikide. üçte yine üç kademe. dörtte sadece bir fazla var arkadaşlar L bir fazında. beşte L iki fazında. altıda L üç fazında. yedide trifaz bir kondansatör grubu bağlı. sekizde trifaz, dokuzda trifaz. Evet arkadaşlar, bütün hepsini ölçtü. Kademe testi bitti diyor. Onaylıyorum. Burada yine size başka bir şey daha göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar cihazın dokunmatiği çok sağlıklı değil. Hani çok kötü değil ama daha iyi olabilirdi. Burada tekrardan arkadaşlar kademeler diyorum. Ee, otomatik ölçüm diyorum. T C R denen bir kısım var arkadaşlar. Biraz önce bunu seçmemiştim. Bunu seçtiğimde arkadaşlar şönt reaktörleri ölçecektir arkadaşlar. Onları da göstereyim size. Şu alt kısımda arkadaşlar. Şurada sürücüsü var. Altta da bizim şöntlerimiz var. Ölçtü arkadaşlar. Bakın L birde dört nokta yedi, L ikide dört buçuk, L üçte dört nokta sekiz kilovarlık şöntlerimiz bulunmaktaymış. Onaylıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle tek tek seçmek istemiyorsanız burada bakın e, kademeler diyorum. Otomatik ölçüm dediğimde hepsi var. Hepsini seçersek arkadaşlar hepsini tek tek ölçecektir. Ama ben sadece mevcut kullandıklarımızı ölçtüm. Şurada arkadaşlar yine kademe testi var. Örnek veriyorum, bir kademeyi sadece bir kademeye müdahale ettiniz. O bir, bir kademeyi test edeceksiniz. Gelip buraya tıkladığımda o kademeyi ne yapıyor arkadaşlar? Çekiyor. Örnek veriyorum, ben şöyle bir şey de yapıyorum. Belli periyotlarla kademeleri tek tek devreye alıp çektikleri akımlara bakıyorum. Onu da bu şekilde manuel devreye aldırarak arkadaşlar çektiği akımları görebilirsiniz. Örnek veriyorum, ben birinci kademedeki kondansatörlerin akım değerlerini öğrenmek istiyorum. Birinci kademe çekildi. Burada arkadaşlar L bir, L iki, L üç fazının akım değerlerini görebilirim. Şurada arkadaşlar başka bir şeyi hatırlatma. Arkadaşlar burada kompansasyon dediğimde kompansasyonun kosfi değerini ayarlıyorum. Eğer set değerini yüzde sıfır olarak girerseniz bu kosfi'yi bir referans alarak çalışacaktır. Bu, bunu arttırıp azaltırsanız arkadaşlar bakın kosfi'deki oranların düştüğünü görebiliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki yüzde on değerinde çalışsın. O da kosfi'yi kaça ayarlıyormuş? sıfır nokta doksan dokuz elli, yani sıfır nokta dokuz yüz doksan beş gibi bir değere ayarlıyor. Ama bunu sıfıra tutmanız daha iyidir. Sisteminiz daha sağlıklı çalışır. Ceza yeme riskiniz ortadan kalkar. Burada da bir te-, tolerans değeri giriyorsunuz arkadaşlar. O tolerans değerini de yine siz ayarlayabilirsiniz. Ama ayarladığınız to-, tolerans değeri şunun ceza sınırlarının dışına çıkarmasın arkadaşlar. Buna dikkat edin. Arkadaşlar burada sıcaklık değerlerini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Sıcaklık modunu aktif pasif yapabilirsiniz. Cihazımızın böyle bir özelliği var, sıcaklığı ölçüyor.
Şurada arkadaşlar alarm sayfası, sayfamız var. Diyor ki eğer bir alarm çalmak istiyorsanız endüktif alarm, mesela endüktifte yüzde yirminin üzeri cezadır. Ben bunu genelde yüzde on beş ayarlarım. Kapasitifi de arkadaşlar yüzde on beşten sonrası cezadır. yüzde on bir on iki gibi ayarlarım. Bunun üzerine çıktığında e, bir flaşör yaktırabilirim, bir siren çaldırabilirim ki sistemde bir sorun olduğunu bana haber versin. Bu şekilde siz bunu artırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ama yüzde yirminin şurada yüzde on beşin üzerine çıkmasın. Onaylıyoruz. Arkadaşlar burada kademeler kısmında kademeleri manuelde biz girebiliyoruz. Burada örnek veriyorum, ben onuncu kademe kullanmamış, onu gireyim mesela. on diyeyim. Hangi faz, yani nasıl bir kondansatör, nasıl bir yük bağlı diyor arkadaşlar. L, yani üç faz mı bağlı, tek faz mı bağlı, tek faz bağlıysa L bir mi, L iki mi, L üç mü bağlı? Hepsini burada tek tek seçebiliyorum. Ben bir faz bağlı diyeyim. Diğeri de arkadaşlar üst tuşa bastığımda reaktör seçiyor. Alt kısma getirdiğimde de arkadaşlar kondansatör seçiyor. Ben burada örnek veriyorum. sıfır nokta ellilik bir tane kondansatör seçmiş olayım. Onayladığımda kayıt edildi diyor. Onaylıyor musun diyor. Onayladım. Bakın yukarıda mavi, yani onuncu kademenin en üstünde mavi bir çizgi belirdi. Arkadaşlar burada son deneyeceğim şey de yine ana sayfaya geldiğimizde cihaz ayarları var arkadaşlar. Bu da cihazı sıfırlayıp tekrar kurabiliriz. Şifre ekleyebiliriz. Dil seçeneğimiz var. Dil seçeneğini değiştirebiliriz. Burada seçtiğimiz arkadaşlar İngilizce ve Türkçe seçenekleri mevcutmuş. Geri diyorum. Cihaza şifre koyabiliriz arkadaşlar. Ee, ben bu cihaza bir şifre koymuştum bin dört yüz elli üç diye. Pasif aktif yapabiliriz. Şunu aktif ettiğimde arkadaşlar şifre girin diyecek. bin dört yüz elli siliyorum. bin dört yüz elli üç diyorum. Onaylıyorum. Artık cihazdan çıktığımda arkadaşlar tekrardan ayarlara girdiğimde benden şifre isteyecektir. bin dört yüz elli üç şeklinde. Eğer cihaza sizden başka kimsenin müdahale etmek iste, etmesini iste, müdahalesini istemiyorsanız bunu ayarlamanıza fayda var. Onaylıyorum arkadaşlar. Ben şimdi şifreyi tekrardan kaldıracağım. Cihaz ayarları, şifre işlemleri, şifreyi pasif yapalım. üç. Onaylıyorum. Arkadaşlar burada e, cihaz ilk kurulduğunda arkadaşlar akım trafo oranını yine ayarlayabiliriz. Onaylıyoruz. E, burada değiştirebiliriz istersek veyahut da akım trafo e, uçlarını test edebiliriz. Geri dönüyorum. E, cihaz ayarları diyorum. Arkadaşlar bir de fabrika ayarları. Cihazı ya menü ayarlarına ya da fabrika ayarlarına geri döndürebiliriz. Bize diyor ki cihaz fabrika ayarlarına geri gönder döndürülsün mü? Ben bunu onaylıyorum. Cihaz komple artık arkadaşlar fabrika ayarlarına geri dönmüş olacak.
Bundan sonra arkadaşlar cihazı tekrardan kurmam gerekecek benim. Nasıl kuracağım arkadaşlar? Şuraya giriyorum. Akım trafo oranını hemen yazıyorum. Arkadaşlar fabrika ayarlarına döndükten sonra cihazı tekrardan kurmamız gerekiyor. Bunu unutmayalım. iki yüzde beş diyor. Onaylıyorum. Şimdi arkadaşlar akım trafo testine başlıyor kendisi. Uçlarını kontrol edecek akım trafomuzun. Daha sonra kademeleri tek tek kontrol edecek. İki defa deniyor arkadaşlar yanlışlık olmasın diye. Doğru diyor. Onaylıyor musun diyor. Onaylıyorum. Evet. Şimdi kademeleri arkadaşlar. Kademe testi başladı diyor. Kademeler tek tek devreye alacak. Devreden çıkaracak. Birinci kademeyi devreye aldı. İkiye alıyor. Tek tek hafızasına yazıyor arkadaşlar. Kaç kademe olduğu, hangi kademede hangi güçlerin olduğu ve hangi faza bağlı olduğu. Arkadaşlar bakın, on, ondan sonraki kademelerde herhangi bir e, kontaktör bağlı olmadığı için kendi içindeki röle çıkış veriyor ama herhangi bir kontaktör sesi duymuyorsunuz. Ama e, bilmiyorum videoda belli oluyor mu ama e, kendi içindeki röle tek tek çekiyor. Tık tık diye küçük sesler geliyor. Arkadaşlar bütün e, kademeleri kontrol etti. Şimdi T C R kademelerine bakacak. Onaylıyor musunuz diyor. Bunları hani T C R'da baktıktan sonra en sonunda onaylıyor musunuz diye soracak. Onu onayladıktan sonra o bilgileri hafızasına yazacak arkadaşlar. Kademe testimiz bitti. Onaylıyoruz. Arkadaşlar bu reaktif güç kontrol rölesi hakkında sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. İyi günler, kolay gelsin.